Midas Teknik Servis'ten herkese merhaba. Bugün bir Deus cihazımızın tuş takımını değiştireceğiz. Tuş takımı çok sert bastırdığımız zaman algılama yapıyor. Yenisiyle değişim yapacağız. sıfır Deus tuş takımı bu şekilde. Şimdi cihazımızı açalım. İlk etapta cihazı kapatıyoruz. Gayet rahat bir şekilde açıldı. Kapatalım. Tekrar açıp ses kontrolü yapalım. Evet. Herhangi bir sorun yok. Cihazımızı kapatabiliriz.